Sudan'da ordu ile devlet tarafından kurulan milis güç çatışıyor. Devletler tarafından kurulan veya göz yumulan milis güçler belli bir süreden sonra kontrolden çıkıp devletle çatışmaya başlıyor. Afrika'nın kuzeydoğusunda yer alan Sudan, gerek geniş yüz ölçümü, gerekse 46 milyonluk nüfusuyla kıtanın en önemli ülkelerinden birisi. Pek çok askeri darbeye ve iç karışıklığı sahne olan Sudan'da yine silahlar konuşuyor. Çatışmanın tarafları ise Sudan ordusu ile Hızlı Destek Güçleri isimli milis grup. Hızlı Destek Güçleri bizzat Sudan devleti tarafından oluşturulmuş bir paramiliter güç. Temeli Sudan'ın batısındaki Darfur'da faaliyet gösteren Kankavit adıyla bilinen çoğunluğu Arap milislere dayanıyor. Güçlenen Hızlı Destek Güçleri kısa sürede gerek ülke yönetiminde gerekse kurucuları sayılabilecek Sudan lideri Ömer el-Beşir'in devrilmesinde rol oynadı. Yaşanan son olayların arka planında 2021'deki darbeden bu yana Sudan'ı yöneten juntanın içindeki güç mücadelesi yatıyor. Sudan ordusunun başındaki General Abdülfettah Burhan fiili olarak şu an Sudan'ı yönetiyor. Hemeti olarak bilinen yardımcısı General Muhammed Hamdan Dagalo ise 100 bin kişilik paramiliter kuvvet olan Hızlı Destek Güçlerinin başında bulunuyor. Anlaşmazlığın iki temel nedeni bulunuyor. İddialara göre HDK ülkeyi sivil yönetime döndürmeyi istiyor. Burhan ise HDK'yi ordu bünyesine dahil etmekten yana. İki tarafın da birbirlerinin talebine yanaşmaması çatışmaları tetikledi. Aslında Sudan'da yaşananların farklı versiyonları birçok Afrika, Asya, özellikle Orta Doğu ve Latin Amerika ülkelerinde yaşandı. Emekli Kurmay Albay ve uluslararası ilişkiler alanında akademik kariyer yapan Doktor Çağlar Özer, milis yapılarının belli bir süreden sonra kendi bireysel menfaatleri doğrultusunda hareket eden yapılara dönüşerek başka devletler tarafından para karşılığı farklı istikametlerde de kullanılabileceklerini ifade etti. Tarihe bakıldığı zaman milis yapılarının zaman içerisinde ordulara sorunsuz bir şekilde dahil edildikleri örneklerin az olduğunu söyleyen Özer, bunu bu tür yapıların düzenli orduların tersine kontrol edilebilme olasılığının düşük olmasına bağladı. Emekli Kurmay Albay Ünal Atabay da bir milis yapısını kurmak kadar bunları yönetmenin de önemli olduğuna dikkati çekerek ordu gibi disiplinli yapılar değildir. Bunları teşkilatlandırdıktan sonra yönetme konusunda sorunlar yaşayabilirsin ifadelerini kullandı. Süreç uzadıkça illegal faaliyetlerde bulunabildikleri gibi tasfiyelerinin de gittikçe zorlaştığını kaydeden Ünal Atabay, bu tür paramiliter gruplar bazı ekonomik bağlantılara ulaşabilir ya da bazı ideolojik kesimlerin kontrolüne evrilebilirler. Dolayısıyla yönetmek çok zordur. Sıkı bir disiplin ister. Bütün dünyada genelde kurulduktan sonra çok uzun süreli olmaları arzu edilmez şeklinde konuştu. Evet, gördüğünüz üzere milis yapılar kontrol edilemediği sürece devletlerin başına bela oluyor. Dünyada pek çok örneği mevcut. Peki sizin bu konu hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.